Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda on iki voltluk şarjlı matkaplar için kendi bataryamızı yapmaya çalışacağız. Matkapların bataryaları belli bir süre sonra deforme oluyor, kullanılmaz hale gelebiliyor. Piyasada yaklaşık kalitesinden kalitesine göre yüz elli, iki yüz hatta dört yüz beş yüz liralarına kadar matkap bataryaları satılıyor. Bu benim Atlas marka şarjlı matkabımın aküsü. Tabi durumu olan var, olmayan var ya da bu işlere meraklı olup da bunu ben kendim yapabilirim diyen arkadaşlar da var. İşte biz bu videomuzda bunun yapımını size anlatmaya çalışacağız. Elimizde şu şekilde üç adet piyasadan almış olduğumuz iki bin miliamper saat otuz amper anlık akım verebilen üç adet lityum pilimiz var. Yani laptop'tan çıkardığımız bataryalar her ne kadar bu pillere benzese de laptop'tan çıkan bataryaların şarjlı matkaplarda kullanması çok verimli olmayacaktır. Ve pillerimizin şarjında bize balans görevi üstlenecek üç S kırk amperlik bir B M S kartımız var. Peki B M S kartı nedir diyecek olursanız, B M S kartı olmadan buradaki lityum pillerin şarjını düzenli bir şekilde yapamayız. Yani düzenden kastımız ne peki? Bildiğiniz gibi lityum piller en fazla dört nokta iki volt ile şarj edilmesi gereken pillerdir. Ama bu kart olmadan ben bu pilleri şarj etmeye çalışırsam verdiğim şarj aleti bu pillere ne kadar voltaj gittiğini ayarlayamayacak. Yani aradaki pile belki beş volt gidecek, şu pile belki üç volt gidecek. Yani dengesiz bir şarj olacak. İşte biz bu dengesiz şarjdan pillerimizi kurtarmak için ve pillerimizi de korumak adına eğer bu kartı kullanmazsak pillerimiz tamamen deşarj olur ve artık bir süre sonra kullanılmaz hale gelir. Bizim lityum pillerde şarj işleminde balans görevini üstlenmesi için mutlaka B M S kartlarını kullanmamız gerekiyor. İşe ilk önce pildeki bağlantının nasıl olduğunu anlatalım. Pillerimizi biz on iki volta ayarlayacağımız için bu pilleri seri bağlamamız gerekiyor. Peki seri bağlamak nedir? Bakın şu, şu an pillerimin artı, artı, artı ve aşağıda eksi, eksi, eksi kutupları var. Eğer bütün pilleri bu şekilde birbirine bağlarsanız kablo yardımıyla ya da punta yardımıyla bu bir paralel bağlantıdır. Peki paralel bağlantıda ne olur? Paralel bağlantıda yine dört nokta iki volt çıkış alırsınız. Ama pillerin her biri iki bin miliamper saat olduğu için altı amperlik bir akım alabilirsiniz. Yani dört nokta iki volt altı amperlik bir bataryaya sahip olursunuz. Ama şu şekilde yaparsanız bakın aradaki pili Ters çevirdim. Şu şekilde yaptım. Bakın artı, eksi ve artım oldu. Yapacağım şey şu şekilde. Bakın bağlantımızı şu şekilde şematize ettik. Bakın pilimin ilk pilimin artısı, ikinci pilimin eksisi, üçüncü pilimin artısı. Bakın tamamen buradaki bağlantıyla aynı şekilde, yani pillerimin şu şekilde olduğunu düşünün. İlk pilimin eksisini B M S'mdeki sıfır volt kısmına ya da piyasada bazı modellerde B eksi olarak yer alıyor. B eksi kısmına bağlıyorum. Aynı pilimi takip ediyorum. Aynı pilimin artısıyla bitişindeki pilin eksisini puntalayıp hemen aradan bir kablo ya da nikel şerit yardımıyla dört nokta iki volt kısmına bağlıyorum. Ya da piyasada B bir olarak da geçebilir. Yine aynı pilimi takip ederek o pilin artısıyla bitişindeki pilin eksisini puntalıyorum ve aradan bir kablo ya da nikel şerit yardımıyla sekiz nokta dört volt kısmına bağlıyorum ya da B iki kısmına bağlıyorum. Ve en son pilimin boşta kalan artısını getirip buradaki on iki nokta altı volt kısmına bağlıyorum ya da diğer bir adıyla B artı kısmına bağlıyorum. İşte bu şekilde on iki nokta altı voltluk batarya grubu elde etmiş oluyorum. Yani ben burada on iki volt iki bin miliamperlik bir batarya elde etmiş olacağım. Peki matkabımızı nereden çalıştıracağız? Ya da bu pilleri nasıl şarj edeceğiz? Elimdeki B M S kartı şarjın dengeli olması için kullanılan bir karttır. Yani kendi başına pilleri şarj etmez. Bu biraz anlam karmaşasına sebep oluyor ama yani ben buna harici bir şarj aleti bağlamak zorundayım. Buradaki B artı kısmından ve B eksi kısmından hem cihazımızı şarj edeceğiz hem de yükümüzü bağlayacağız. Yani matkabımızı ba-, buraya bağlayacağız. Uygun şarj voltajımız piyasada kolay bulunması açısından on iki volt ile on üç buçuk volt arasında bir voltajla siz buradan şarjınızı yapabilirsiniz. Peki amperi ne seçeceğiz? bir amper bu piller için çok ideal. Peki daha düşük amper olsa ne olur? Daha düşük, düşük amper de olur. Yani üç yüz, dört yüz, beş yüz, yedi yüz, sekiz yüz hiç fark etmez. Ama çok hızlı şarj edeyim diyorsanız bunu iki amperle şarj edebilirsiniz ama ben bunu tavsiye etmem. Çünkü bu kadar hızlı bir şarj pillerin ömrünü kısaltacaktır.
Bir önceki videomuzda pil punta makinesi ile alakalı bir video çekmiştik. Onu izlemek isteyen arkadaşlar da hemen şu üstteki linke tıklayabilirler. Pillerimizi puntalamak için sıfır nokta on beş milimetre nikel şerit kullanacağız. Buradaki başlangıç noktanız hiç önemli değil. İster buradaki ile bunu puntalayın. İsterseniz buradaki ile bunu puntalayın. Çok bir şey değişmeyecek. Evet, ilk puntamızı yaptık. Gayet güzel oldu. Şimdi şuradan geldim. Eksimden geldim. Yukarı ilkini puntaladım. Hemen aynı pili devam ediyorum. Hemen şuradaki kısma şimdi punta yapacağım. Evet, ikinci puntamızı da yapıp şu an on iki voltluk pilimizi yapmış olduk. Bakın bu burada. Bu da burada. B M S kartımızın yönünü burada ayarlamak tabii ki çok önemli. Bakın boşta kalan eksim burada. Eksimle ilk önce sıfır voltumu lehimliyordum. Daha sonra gelip ilk bağlantı noktamdan dört nokta iki voltu lehimleyeceğim. Sonra yukarı çıktım, geldim. İkinci bağlantı noktamdan sekiz nokta dört voltu ve en son boşta kalan artımı da on iki nokta altı volta nikel şeritle bağlantı yapacağım. Evet, sıfır volt. Hemen şurada dört nokta iki volt bağlantısı. Hemen yukarı geldim. sekiz nokta dört bağlantısı. Hemen şurada da on iki nokta altı volt bağlantısı. Şimdi pillerimizi tamamen şarj etmedik. Bakalım B M S'miz düzgün çalışıyor mu? Evet. Yaklaşık on bir volt civarında voltaj alıyoruz. Demek ki bağlantılarımızı düzgün yapmışız.
Bataryamızın artı ve eksi kısmına şu şekilde krokodiller lehimledik. Şimdi bunları güç kaynağımıza bağlayacağız. Elimde şu şekilde on iki volt Atlas şarjlı akülü matkabımın kendi orijinal şarj aleti var. Bakın ondan çıkan voltajı da size göstereyim. Bakın şu an yaklaşık on üç buçuk volt civarında bir voltaj alıyorum. Bu normal bir şey arkadaşlar. Şimdi artı eksisine dikkat ederek bakın şu benim artımmış. Artımı buna bağlıyorum. Pilimin eksisini de buna bağlıyorum. Bakın kırmızı lambam yandı. Şarjımın başladığını gösteriyor. Lamba yeşile döndüğünde şarjın tamamen bittiğini bize gösterecek. Peki şu an bu bataryama ne kadar akım gidiyor diye merak edecek olursanız hadi size onu da gösterelim. Bakın kırmızı probumu aldım. Amper kısmına taktım. Şuradaki butonumu on amper kısmına aldım. Bakın siyah kablom, yani benim eksim şu an buraya direkt geliyor. Ben kırmızımı buradan çıkartıyorum. Yani pilimden gelen kırmızıyı multimetrenin problarından ister kırmızıya ister siyaha bağlayın. Ben siyaha bağladım. Ve multimetremin diğer probunda buradaki güç kaynağının artısına bağladım. Bakın şu an pile bir buçuk amperlik akım gidiyor. B M S devreleri her bir pil grubu için voltajı otomatik olarak ayarlar. Yani pillerden birisi herhangi bir şekilde dolduğu zaman, diyelim ki en baştaki pil doldu. Bunun akımını kesecek, yani voltajını kesecek ve o pili koruma altına almış olacak. Evet, şu an şarjım tamamen bitti. Yeşil ışığım yandı. Evet, şu an on iki nokta iki volt civarında. Projemizin sonuna geldik. Bakalım otuz amperlik piller gerçekten işe yarayacak mı, yaramayacak mı? Matkabımızın orijinal aküsünü çıkartıyorum. Buraya bağlantılarımı yapıyorum. Şimdi normal şartlarda tetiğe bastığımda çekilen yüksek akımdan dolayı matkabın çalışmaması lazım. Laptop pillerinde genelde böyle olur. Hızlı kademeye alalım. Matkabın sesi gayet gür. Tutmaya çalışalım.
Normalde bu pilin akımı yetersiz olsaydı matkabın başını tuttuğunda bakın şöyle bir ses çıkacaktı. Şu an bunu düşük kademeye getiriyorum. Bakın şöyle olacaktı. Şu an bunu tutabiliyorum. Niye? Çünkü düşük torkta. Şimdi yüksek torka alıyorum. Şu an en yüksek tork aldım. yirmi beşinci kademede. Yine tutmaya çalışıyorum. Güzel bir proje oldu. Gerçekten çok aşırı maliyetli bir şey olmadı. Ama B M S kartını kırk amperden daha düşük kesinlikle almayın. Yoksa çekilen yüksek akımdan dolayı matkabınız çalışmaz. Mutlaka en az üç S kırk amper B M S'niz olacak. Profil bir demirim var. Alüminyum profil. Bakın hiçbir hile hurda yok. Matkabımızın burada bağlantılarını yaptık. Yani ince matkap ucu falan değil. Yaklaşık sekiz milimlik bir matkap ucu. İnce olsa delmesi biraz daha kolay olurdu. Evet, piller gerçekten kaliteli ve anlık amperi gerçekten çok yüksek. Bu video ile birlikte bu şekilde matkap için pil ihtiyacı olan arkadaşlar varsa on iki volt, on dört nokta dört volt, on sekiz voltluk matkaplar için kendilerine bu konuda yardımcı olabiliriz. Almak isteyenlere uygun fiyatlı yapmayı düşünüyorum. Bana yaptırmak isteyenler Instagram hesabım üzerinden ulaşabilirler. Umarım faydalı video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.